Danla Bilic Kadıköy'e gidemiyor çünkü cüceler var.
Gibi geliyor.
Cücelerden korkuyorsun.
Korkmuyorum ya.
Korkuyorsun.
Korkmuyorum. Niye korkayım cücelerden?
Aa, sen üzülmüyorsun, sen korkuyorsun. Hiç seni ben cüceyle görmedim yan yana.
Kadıköy'de dev F harfi taşıyan cüceler sosyal medyada merak uyandırdı. Görüntüler akla futbolcu Lamine Yamal'ın yaş günü partisine çağırdığı cüceleri getirdi. Genç yıldız cüceleri eğlence amaçlı çalıştırdığı iddiasıyla büyük tepki çekmişti. Ayrıca Yamal'ın bir kırk beş boyundaki sevgilisi de yine çok konuşulmuştu. Öte yandan Danla Bilic katıldığı bir programda cücelere üzülüyorum dedi. Sosyal medya fenomeni Zehra İnşallah ise insanlar engelli fobisi taşıyor diyerek Bilic'e tepki gösterdi. F harfi taşıyan cüceler de bu tartışmaların üzerine ortaya çıkınca bunun örtülü bir reklam kampanyası olduğu düşünüldü. Ben de yıllar önce Cumhuriyet Gazetesi'nde çıkan meşhur Amsterdam hikayesini hatırlatmış olayım. Hani şu halüsinojik mantar yiyip otelde cüce gördüğünü sanan arkadaş grubu. Gerçekliği hala tartışmalı olsa da efsaneleşmiştir. Sizce Kadıköy'deki cücelerin hikayesi ne? Yorumlarınızı bekliyoruz.